Spider-Man Lotus bayağı iyi bir Spider-Man filmi ve bu kadar nefret almasına anlam veremiyorum. Eskiden olsa filme gelen tüm o nefrete bakıp saçma salak işler hayatıma devam ederdim. Ama artık düşüncelerimi detaylı paylaşabileceğim bir platform olduğuna göre benim için aynı Amazing Spider-Man ikide yaptığım gibi filmi savunma ve filmin bana hissettirdiklerini size aktarmaya çalışma zamanı geldi. Evet, filme teknik bakımdan kötü denilebilir. Buna karşı çok da argüman yapamayacağım. Bütçesi sinemalarda çıkan Spider-Man filmlerinden çok daha düşük. Niyeyse yine de çekimler, C G I vesaire M C U'da gördüğümüz Spider-Man filmlerinden çok daha kötü diyemeyeceğim. Müziği muhteşem zaten, onda hemfikiriz herhalde. Gayet profesyonel film standartlarında. Ben şahsen aktörlüğün de bu filmde rezalet olmasını bekliyordum ve filmde oynayan herkes beni gayet şaşırttı diyebilirim. Aktörlük fena değildi bence. Tabii ne kadar bu bahsettiklerim benim için sıkıntı olmamış, hatta bazı noktalarda benden takdir almış olsa da bu bir fan filmi ve fan filmliğini hissettiriyor. Ben şahsen fan filmine fan filmi derecelendirmesi yapabiliyor olsam da bunu herkesin yapamayacağının farkındayım. Eğer filmi sinematografisinden, C G I'ından, aktörlükten, ses ayarlamalarından, dövüş sahnelerinden vesaire sevmiyorsanız size haksızsınız diyemem ve fikrinizi değiştirecek herhangi bir argümanda da bulunamam. Ancak eğer bu filmin kalbinde efsane bir Spider-Man hikayesinin yattığını düşünmüyorsanız işte o zaman bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Film çok da Spider-Man karakterine evrim geçirten, ortaya yeni fikirler atmış bir yapım değil. Ama Spider-Man'in ana fikirlerini feci iyi kavrayıp öne süren, izleyicilere Spider-Man olmanın yükünü, aynı zamanda önemini mükemmel yansıtan düşük bütçe bir Spider-Man klasiği. Bu arada filme çok sıkıcı, aksiyon sahnesi çok az, fazla drama olmuş diyenleri çok da anlamıyorum. Peter Parker'ın hayatındaki en kötü dönemlerden birini izlerken ne tarz bir film bekleniyordu? Tamam, daha fazla insana hitap etsin diye yönetmen tonu daha iyi dengeleyebilirdi. Aralara karakterlerin daha fazla eski, neşeli zamanlarını da koyarak daha dengeli bir ton tutturabilirdi. Ama açıkçası ben her Spider-Man içeriğinin özellikle eğlenceli olması gerektiğini düşünmüyorum. Karakteri kullanmanın, onunla farklı tarz, farklı tonlarda içerikler çıkarmanın çok fazla yolu var. Çizgi romanlarda yazarlar istediklerini deneyebiliyorlar. Filmlerde niye hep aynı tarz, aynı tonda hikaye almamız gereksin ki? Ayrıca bu bir fan filmi. Özellikle bu durumda risk alınması ve büyük bütçeli herkese hitap etmesi için tasarlanmış filmlere göre farklı tonda bir yapım çıkarılması takdir edilmemeli mi? Ve ben özellikle M C U'nun altı boş, devamlı şakalı filmlerinden bıkmış biri olarak kendisini bayağı ciddiye almış, az aksiyonlu, tamamen Spider-Man karakterinin analizi bu filmi aldığımız için çok mutluyum. Peter'ın Gwen'in öldüğü köprü üzerinde, yağmur altında hayatının aşkını kaybedişini ve Gwen'i kendisinden almış canavarla son anlarını, nasıl kontrolü kaybedip neredeyse Ben amcanın öğütlerini hiçe sayışını kafasında gördüğü tarz kuvvetli, duygulu Spider-Man sahnelerine daha çok ihtiyacımız var. Spider-Man karakterinin büyük bir kısmı trajedi. O trajedinin Peter'ın üzerinde etkisini doğru düzgün görmezsek Spider-Man olmanın ne kadar büyük bir fedakarlık olduğunu da kavrayamayız.
Trajedi ne kadar ağırsa Peter'ın sonrasında ayağa kalkışı, hayata sevgiyle bakışı, çevresine umut getirişi daha etkileyici olur. Bunu da demişken biraz bu filmin Spider-Man'i ve Peter Parker hakkında konuşalım. Herkesin kafasındaki Peter Parker'ın farklı olduğu bir gerçek. Eğer öyle olmasaydı zaten üç Spider-Man film versiyonundaki Peter'lar üzerine bu kadar kavga dönmezdi. Ve insanların konsept olarak Spider-Man hakkında da çok farklı düşünceleri olduğu belli. Spider-Man karakterinin hem insanlara umut veren, hayatlarında yaşadıkları zorluklarda onları güçlendiren bir ikon, sembol olması gerekiyor. Rol modeli alabileceğimiz bir kahraman olması gerekiyor. Hem de bizim gibi devamlı hatalar yapan, devamlı düşen kalkan, herkes gibi bazen duygularını kontrol etmekte zorlanan, normal, empati kurulur bir insan olması gerekiyor. Çok fazla insan bunu dengelemenin ne kadar zor olduğunun farkında değil. Peter'ın sadece çocuklara sembol olan büyük kahraman olduğu hikayelerin pek nefret aldığını görmedim. Spider-Man karakterinin normal insan tarafını azaltıp örnek alınması gereken kahraman tarafına ağırlık olunca insanlar sinirlenmiyor. Umut veren kahramanlar görmeyi severiz çünkü. Ama komiktir ki Spider-Man'i asıl diğer süper kahramanlardan ayıran, empati kurulur, insan tarafına doğru fazla ilerlediğimizde fanların nasıl sinirlendiğini görebiliyoruz. Çünkü o tarafa fazla ilerlediğimizde bizim gibi Peter'ın çirkinleştiğini görüyoruz. Hatalar yaptığını, etrafına patladığını ve o olması gereken kahraman Spider-Man gibi davranmadığını görüyoruz. Bu da fanların hoşuna gitmiyor. Kendimize bir ayna tutulması hoşumuza gitmiyor. Kahramanımızı o hallerde görmemiz hoşumuza gitmiyor. Ama Spider-Man karakterinin olayı biraz o değil mi? Diğer ilham veren süper kahramanlardan farkı o değil mi? Peter Parker, Spider-Man sembolü olmak için en iyi aday değil. Dünyanın en iyi, saf kalpli insanı değil. Örümcek tarafından rastgele şansına seçilmiş, onu çok iyi büyüten muhteşem ebeveynleri sayesinde hep doğruyu yapmaya çalışan ama yine de kusurlu olup bazen bir kahramana yakışmayan anlar yaşayabilen birisi. Bizden birisi. Bu yüzden zaten etkileyici bir karakter. Peter insan olmanın yanında getirdiği, hepimizin normal hayatımızda devamlı karşılaştığı kötü hisleri barındırmasına rağmen, her şeye rağmen ona umut için bakanlara o ikonik kahramanı sunduğu için Spider-Man. Benim için Spider-Man karakteri bu. Empati ve umut birleşimi. İkoniklik ve sıradanlık birleşimi. Devamlı yanlışlar yapan bizim de karar verip doğruyu yapabileceğimizin sembolü ancak bu şekilde olabilir. Peter kusursuz bir insan olup da Spider-Man olma fedakarlığını üstlense aynı etki olmaz. Bu film bu söylediklerimi anlıyor ve benimsiyor. Çok fazla insanın bu Peter'ın çok karizmatik olmadığını ve arkadaşlarına Tim'e fazla kaba davrandığını söylediğini duydum. Şimdi karizmatik durumuna çok da bir şey diyemeyeceğim. Hadi depresyondayken çok da o yanını çıkaramaz zaten de Gwen'in ölümü öncesi takıldıkları sahnede de açıkçası Spectacular Peter'ın karizmasını bu Peter'da biraz bile göremedik. Yine de filmde o tarz karizmasını gösterebileceği sahne çok da yoktu. O yüzden bu noktadan karaktere saldırmak pek de mantıklı değil. Arkadaşlarına ve Tim'e kaba davranması konusuna gelirsek de yine az önce uzun uzun anlattığım Spider-Man'in empati kurulabilir olması, hatalar yapabilir olması gerektiği konusuna geliyoruz.
Tamam, şunda hak vereceğim. Tim'e biraz fazla kaba davrandı. Herhangi bir gün ölme tehlikesinde hayatı boyunca sana idol olarak bakmış çocuğa da durum ne olursa olsun öyle kaba davranmazsın. Hayatı boyunca inandığı şeyi yıkmaya çalışmazsın. Orada benim için de sınırı birazcık aştılar. Peter'ın Tim'i yıkacak herhangi bir şey demeden direkt odadan kaçması çok daha iyi olurdu bence. Ama onun dışında lütfen arkadaşlar, arabamız vesaire bozulduğunda, sevgilimizle bir arkadaşımızla falan saçma salak bir şey üzerine kavga ettiğimizde gereksiz sinirlenen, günümüz mahvolmuş gibi davranan, biraz bile olgun olmayan çirkin hareketler yapan insanlarız. Tamam, herkes böyledir demiyorum. Eminim aramızda saf yürekli muhteşem insanlar vardır. Onlardansanız tebrik ediyorum. Ben şahsen size göre daha kusurlu bir insanım. Ve çevremde tanıdığım herkesin de böyle kusurlu davrandığı saçma anlarını görmüşümdür. Biz insanlar en küçük şeyde saçma sinirlenebilen canlılarız. Bir de bu filmdeki Peter'ı düşünün. Sizin bir kavganızda sevgilinizin babası ölüyor. Sonra sizin yüzünüzden hayatınızın aşkı olarak gördüğünüz kadın kaçırılıyor ve köprüden fırlatılıyor. Onu kurtarmaya çalışırken de yanlışlıkla boynunu kırıyorsunuz. Sevgilinizi kaçıran ve ölümüne yol açan kişi de en yakın arkadaşınızın babası. Ve o arkadaşınızın babası ölümünden önceki dakikalarda size öyle şeyler söylüyor ki sahiden tüm hayatınızı adadığınız, iyilik getirmesi için yarattığınız sembolün zarardan başka bir şey olmayan bir lanet olduğuna inanıyorsunuz.
All grown up, but you never realized it was never about me, the city, or anyone else. It was you. It was always you. Oh, the tangled web you've weaved, destroying everything around you. Your uncle would be so proud. Families torn apart, lives lost, heroes buried and forgotten. There is an upside. At least your dear little Gwen is with her father now.
Hadi bu durumda nasıl bir tepki verirdiniz düşünün. Ben evde Wi-Fi bozulduğunda aklımı kaçırıyorum açıkçası. <laughs> Bence Peter tüm bunlara rağmen kendini iyi toparladı. Ayrıca bazı insanların Mary Jane'e mezarda bağırdığı sahnenin de çok Peter Parker'ımsı olmadığını söylediğini duydum. Öyle mi paşalar? Acaba bu filmi yapanlar o sahnede nereden esinlendiler? Neyse, Peter'dan yeterince konuştuk. Hadi Peter'ın hayatının aşkı hakkında konuşalım. Mary Jane Watson. Gwen diyeceğimi sananlar oldu mu acaba? Neyse, önce Gwen hakkında kısaca konuşayım, sonra M J'in filmdeki gayet güzel hikayesi hakkında da küçük bir inceleme yaparım. Arkadaşlar, Gwen hiçbir zaman çizgi romanlarda muhteşem bir karakter değildi. Sıradan, basit, her şeyiyle problemsiz bir kızdı. Hakkında ilgi çekici tek şey ölümü ve bu ölümün diğer karakterler üzerine etkisiydi. Daha sonradan Amazing Spider-Man film serisi sıfırdan muhteşem bir Gwen yarattı, o doğru. O Gwen'i zaten kanalımdaki o tazım hakkında videolarımda övebildiğim kadar övdüm. İlginizi çekerse bakabilirsiniz. Ancak bu çizgi romanlara odak alan filmin Gwen'ini o Gwen'le karşılaştırmak saçma. Bu film Peter ve Gwen arasındaki ilişkiyi ve sonra da o ilişkinin trajik bitişini anlatmıyor. Odak orada değil. Bu filmde Gwen'in tek rolü var. Ölümü sonrası Harry'i ve daha önemlisi M J ve Peter'ı birbirleriyle yakınlaştıran araç olmak. Film Gwen'i sevdirmek üzerine zaman harcamıyor. Gwen'in geride bıraktığı karakterlerin bu trajediyle nasıl yüzleştikleri üzerine duruyor.
Özellikle M J'in bu ölüm sonrası karakter gelişimi muhteşem. M J hayatı boyunca babasıyla ev hayatında travma geçirmiş, suistimal edilmiş birisi. Bu durumla nasıl yüzleşeceğini bilemeyip de kendisine bir savunma mekanizması yapıyor. Her şey yolundaymış gibi davran, hiçbir şeyi umursamayan parti kızı ol. Bu sayede hem kendini hem de çevreni kandırabilirsin. Hiçbir şey yolunda gitmese de her şey doğruymuş, mutluymuşsun gibi davranabilirsin. M J'in karakterinin temeli bu. Tabi her şey öncelikli olarak Gwen'in ölümü, Peter'la o mezardaki konuşması ve Flash'la balkondaki sohbetiyle değişiyor. Sonunda gerçekle yüzleşiyor ve M J o hayatı boyunca kaçtığı sorumluluk duygusunu benimsiyor. Peter'ı da Harry'i de ayağa kaldıran, grubu toparlayan kişi o oluyor. İkisinin de en çok ihtiyacı oldukları şeyleri en çok ihtiyaçları olan zamanda onlara veriyor. Peter, Spider-Man'in önemini ve yanında getirdiği iyiliği yeniden kavramasını sağlayacak yola gönderiyor. Harry'nin de babası Norman'ın hayatı boyunca söylediklerinin aksine kendisinin bir değeri olduğunu ve etrafının ona destek veren, sevdiği insanlarla çevrili olduğunu fark etmesini sağlıyor. Onca versiyon otantik bir Mary Jane karakteri yapmaya çalışırken başarısız olmuşken bu fan filmi Spectacular'dan sonra gördüğümüz en iyi Mary Jane uyarlamasını bize sunuyor. Ne yazık ki tüm o tartışmalı olaylarından dolayı bu filme bir devam filmi çıkacağını sanmıyorum. Ama bu M J ve Peter'ın arkadaşlıklarının, hayatlarının aşkına dönüştüğü hikayeyi görmeyi çok isterdim. Şimdiden zor zamanlarda destek verip birbirlerini nasıl yüceltebildiklerine dair bir sahne gördük. Bu filmde o aşklarının küçük parçalarını izleyici rahatça görebiliyor. Gwen'i büyüten bu filmde bile Mary Jane Goddamn Watson neden Peter'ın gerçek aşkı olduğunu rahatça gösteriyor. Filmdeki başka odak almış bir karakter de Harry Osborn. Onun filmdeki olayı da bize bolca sokaklarda boş boş dolandığı sahneler sunmak. Şaka yapıyorum ama cidden o üç dört dakikalık Harry'nin rastgele dolanma sahnesi de neydi? Filmi ikinci kez izlerken <laughs> o sahneyi direkt atladım. Sanırım sonda köprüde intihar etmeyi düşündü ama çok da emin değilim, çok net gösterilmedi. Eğer öyleyse bile, yani tamamen anlamsız birkaç sahne değilse bile o üç dört dakikalık bölümün o son kısmından başlanması, dolanmanın kırpılması bence daha mantıklı olurdu. Zaten bu filmi dediğim gibi bayağı sevdim de kesinlikle bir ilerleme hızı problemi var. Çoğu sahne kırpılabilir. Sanki o kadar da uğraştık, sahneyi çektik, filme koyalım bari kesmeyelim demişler gibi. Neyse, Harry diyorduk değil mi? Bu filmde Harry'nin hikayesi ve karakter gelişimi Peter ve M J'inki kadar iyi diyemem. Yine de çok kötü sayılmaz. Özellikle aktörü bayağı iyi olduğu için karakter her şekilde filmde bulundurmaya değerdi. Harry hayatı boyunca babası tarafından bir hiç gibi hissettirilmiş. Osborn adı altında olmanın sorumluluğu altında ezilmiş, kendisini haplara yenik bulmuş, zayıf, kusurlu birisi. Tüm bunlara rağmen bu filmde en dağılmış anında M J'in katkısıyla kendisinin bir değeri olduğunu fark etmesiyle kendine geliyor ve kendisiyle çok sıkıntı yaşamış, kıskandığı ama her şeye rağmen en yakın arkadaşı olarak gördüğü Peter'la barışmaya, ona destek olmaya gidiyor. Basit ama güzel bir hikayesi var. Genele bakınca da çizgi romanlardan geçirilmiş yine biraz daha iyi Harry versiyonlarından.
Hadi şimdi bu filmi muhteşem bir Spider-Man filmi yapan ana hikayeye girelim. Peter'a ve izleyicilere Spider-Man'in önemini gösteren, duygusal finali sağlayan hikayeye. Spider-Man'in her şeyini toplamaya çalışan, hastalıktan çok da zamanı kalmamış fanı Tim'in hikayesine. Bu arada bu filmin finalinin bir düşmanla yumruklaşma değil de Peter'ın ona umutla bakan fanlarını, arkadaşlarını ve sorumluluğunu benimsemesi üzerine olması mükemmel. Peter hayattan bezmiş durumda. Hayatın aşkını kendi hatasıyla kaybetmiş, en iyi arkadaşının babasının ölümü yüzünden ne halde olduğunu fark edemeyecek kadar empati yoksunu, ona yardım etmeye çalışan arkadaşlarına patlayacak kadar kaybolmuş bir halde. Spider-Man olmanın kendisine ve çevresine ne kadar büyük bir lanet olduğunu her şeyiyle inandığı, kendisinin dünyaya iyilikten çok kötülük getirdiğini düşündüğü bir zihniyette. Tüm bunlara rağmen hastalıktan ölmekte olan fanını görmeye gidiyor. Hem Tim'in buna ihtiyacı olduğundan hem de bence o noktada Peter'ın kendisinin buna ihtiyacı olduğundan.
Then Spider-Man says anyone can win a fight when the odds are easy. He gains his strength, plants himself down, and he lifts until he's free from the rubble. With a flip of a kick and a little bit of webbing, Spider-Man.
Tim biziz. Spider-Man'e hayatları boyunca bakmış tüm fanları temsil ediyor. Peter da ne yazık ki özellikle o sıradaki zihniyetiyle biri için nasıl böyle bir umut sembolü olabileceğini anlayamıyor. Onun gözünde Spider-Man hayatına sadece acı getiren bir lanet. Tim'in kendisini idol görmesini istemiyor. Çünkü Peter, Tim'in o kafasında düşündüğü kusursuz sembol, kahraman değil.
It isn't fair that your son should look up to someone who isn't half the hero that he thinks they are.
What did you say to him? That little boy has looked up to you his entire life. He's read every Bugle slander and it didn't matter because you were his hero. It doesn't matter what you think about yourself because he deserves somebody to believe in. He doesn't have anything else. So please, give him something to believe
Peter hala Spider-Man'in önemini, anlamını kavramasa da Tim'in yanına geri dönüyor. Onun hayali için olmadığı kahramanın rolünü yapmaya hazır. Ama sonra Tim ona Spider-Man anı defterini gösteriyor ve her şey değişiyor. Spider-Man Peter Parker için devamlı sıkıntı getirecek bir lanet. Peter bu konuda haklıydı. Ama Spider-Man kendisinden daha büyük bir şey olduğunu fark ediyor. Tüm o acıyı üstlenmenin ve devam etmenin onun sorumluluğu olduğunu fark ediyor. Spider-Man olmasının nedeni eğlenceli olması veya bir şekilde Peter'ın hayatına katkısı olması değil. Spider-Man var çünkü Spider-Man olmak zorunda. Onca kişiye yardım, onca kurtarılmış hayat boşuna değil. Tim, Peter'a Spider-Man'in dünyaya yararını gösteriyor. Sonrasında Peter'a hissettirdikleri ise daha da özel. Peter Tim'e gizli kimliğini gösteriyor. İkonik kahraman ve empati kurulur insan Tim'in gözünde birleşiyor ve sarılıyorlar.
This mask, it means something to a lot of people. You reminded me of that today.
in. I'm scared.
I don't know the future. What I do know is that you're brave. Braver than I've ever been. Than I ever could be.
Tim bizim gibi korkuyor. Hayatın getirdiği, bazen yenilmesi imkansız görünen zorluklardan korkuyor. Ama destek alması için Spider-Man hep orada. Spider-Man işte bu yüzden önemli. Dünyaya getirdiği objektif iyilikler yanında Tim'e, bana, size ilham. Spider-Man birçok insan için sadece bir fantastik karakterden öte olmasının nedeni bu. Tim'den çok da farklı olmayan bir çocuk olarak büyürken hayatım boyunca yüzleştiğim zorluklarda Spider-Man hep yanımda oldu. Çizgi romanlarından, filmlerinden, animasyonlarından destek aldım. Dişimi sıkarsam, zorluklara karşı devam edersem eninde sonunda iyiye ulaşacağımın umuduyla ilerlememde yardımcı oldu. Ve eminim bu durum siz izleyenler de dahil birçok insan için doğrudur. Spider-Man Lotus bunu kavruyor ve Tim aracılığıyla bize bir ayna tutuyor. Tim'le konuşması sonrası Peter kendini düşünmeyi, kendi acılarında boğulmayı bırakıyor. Buna lüksü yok. Ben amca, Gwen, Tim bu yolda kaybettikleri ve hala hayatta olan ona ihtiyacı olan herkes için yaşamaya, Spider-Man olmaya devam ediyor. Spider-Man olmak istemese de maskeyi benimsiyor. İkonik sembol ve empati dolu insan birleşmiş halde öne yürüyorlar. Ve dünyanın, bizim buna ihtiyacımız var.